Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Müslümanların unuttuğu veya önemsemediği bir konudan, bir haktan bahsedeceğiz inşallah. Komşuluk hakkı. Yüce dinimiz İslam komşu hakkına büyük bir önem veriyor. Bir Müslümanın içinde bulunduğu nimetlere komşusunun da kavuşmasını istemesi gerekir. Kendisi için istemediği şeyleri komşusu için de istememesi, onun iyi bir Müslüman, iyi bir mümin olmasının gereklerindendir. Aynı binada veya aynı sokakta oturan insanların birbirlerine karşı sorumlulukları ve hakları bulunmaktadır. Komşu komşuyu rahatsız edemez. Gürültü yapamaz, üst kattan halı ve benzeri şeyler silkeleyerek komşusunu rahatsız etmemelidir. Veya balkon, saçak ve benzeri yapılarla komşusunun arsasına taşarak zarar vermemelidir. Allah Azze ve Celle Nisa suresi 34. ayette şöyle buyuruyor. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve maliki bulunduğunuz kimselere iyilik edin diyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem komşuları sizin kapınızdan 40 kapı ötesine kadar hepsini komşu sayıyor. Sağındaki ve solundaki bütün kapıları 40'a kadar komşu sayıyor. Günümüz tabiriyle aynı sokakta yaşayan, aynı binada yaşayan veya aynı sitede yaşayan insanlar birbirlerinin yakın ve uzak komşularıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> şöyle buyuruyor. Şerrinden komşusu emin olmayan kişi gerçek mümin olamaz, hatta cennete giremez diyor. Ve başka bir hadiste ise diyor, Cebrail aleyhisselam bana komşuya iyilik etmeyi o kadar çok tavsiye etti ki ben zannettim ki komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Hazreti Peygamber'e bir sahabe soru soruyor. Ya Resulallah, komşumun üzerimde ne gibi hakları var? Resulullah cevap veriyor. Hastalanırsa ziyaretine gidersin. Vefat ederse cenazesini kaldırırsın. Senden borç isterse borç verirsin. Darda kalırsa yardım edersin. Başına bir felaket gelirse onu teselli edersin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer-i Gıfari'ye hitaben, ey Ebu Zer diyor, çorba pişirdiğin zaman suyunu çoğalt ki komşularını da unutma diyor. Ve devamında komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor. Allah Azze ve Celle bizleri ve komşularımızı salih ve iyi insanlardan eylesin inşallah.